Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bizler ide ağacına geldik. O kadar güzel çiçek açmış ki, o kadar misler gibi kokuyor ki. İde ağacı bilen arkadaşlarımız biliyor zaten bunu. Büyük büyük e, taneli olan ideler veriyor bu ağaç. Tam da kapının giriş kısmına ekilmiş, oraya denk gelmiş. Çiftliğe girmeden önce böyle misler gibi ide çiçeklerin ağacının kokusunu alıyorsun. Bizler ide ağacı, nar ağacı gezdikten sonra dut ağacına geldik. Bakın maşallah maşallah, kırk bir kere maşallah. Sizler de maşallah derseniz sevinirim. Allah'ın bereketini versin. Musa ile birlikte biraz da dut toplayacağız. Bugün beyim bu yabani otları kesecek. Bu otların mevsimi geçti. Bu şekilde büyümüş oldular. O yüzden kesmesi gerekiyor. Şimdiki hali böyle. Ağaçların dibinde olan büyük otlar. Neredeyse ağaçların boyuna gelecek. İncir ağacı bunlar. Zeytin ağacı, incir ağacı.
Selamı var.
Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Ne iş yapacaksın?
Bahçesini temizleyeceğim. Orta
Bu yabani otlar kesilmedi olmaz. Her sene ayıklaması lazım. Tamam kendiliğinden de kuruyor ama eldiveni takar. Orakla e, burada malzemeler çok olduğu için orağın ucu e, alabildiği yere kadar alıyor işte. Bu yumuşak otları da tavuklara veriyoruz. Bahçe işleri bunlar. Yapsam, yapmasan olmaz. Ee, yılanlar, ne bileyim ya zararlı böcekler dibine girebilirler. O yüzden yapmak lazım.
Salyangozları kontrol edelim. Bunun altına saklanmış. Biraz da salyangozlarla ilgilenelim arkadaşlar. Bakın. Dokunsam bir şey olur mu acaba? Biraz korkunç ama zarar vermez herhalde. Şöyle bir dokunayım. Oo. Yavru oluyor. Bunlar yavru. Bu da ana olmalı. Bu da baba mı acaba? Ne yapıyorlar bunlar? Saksının dört etrafına salyangozlar sarılmış. Nar ağacımız bir anda çiçek açıyor, bir anda ise nar tutmaya başlamış. Değerli arkadaşlar, ağaçların diplerini temizleyip geldikten sonra sizlere pompili tavuğumun civcivleriyle paylaşmak istedim. Gören herkes maşallah desin.
Buraya kadar videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.